Biz doğumları da tahrif ettik. Yani doğum hekimin, çok özür dilerim sözünüzü balla kesiyorum ama girmek mecburiyetinde hissettim kendimi.
Evet. Estağfurullah.
Bir hekimin müdahale etmesi gereken bir olgu haline geldi doğum. Hayır, böyle bir şey yok. Bendeniz ilk hastalarım veya hasta demek dahi yanlış, dilimize yerleşmiş. Çift gebe olarak geldiğinde şunu her zaman söylerim. Bakınız, doğum yapmak için bir hekime, hatta ebeye dahi ihtiyacınız yok. Her kadın doğum yapar.
Her kadın doğum fıtratı üzerine doğar diyor.
Her canlı tabii ki doğuracaktır. Bu çok fıtri bir şey. Çünkü neslin devamı diye bir şey fıtratımızda olan bir şey. Dolayısıyla baştan bu kaygı dahi kelimesini dahi kullanmamak lazım. Arkadaşım çok güzel bir şey buyurdular. Bizim bütün medeniyetimizde o vardır. Düşeceksin denmez, düşmeyesin. Evet. Yani negatifi bile kullanıyorsanız, hani düşmek gibi bir kelimeyi bile kullanıyorsunuz, hemen onu olumluya çevireceksiniz. Ama burada şunu bilmemiz gerekir. Doğum her nasıl bir süreçte herkesinki Pandora kutusu. Hiçbir doğum öbürüne benzemez.
Evet. Standardı yoktur.
Hiç kimse doğumu biliyorum diyemez. Ne çıkacağını bilemez. Çıkıma gelir, çıkımdan imkansızlaşır, ameliyatı alabilirsiniz. Hiç doğurmaz dersiniz, arkanızı dönersiniz, bir anda bebek gelmiştir. Ama şu var, <clears throat> bunun bir süreç olduğunu, insan eli gereksiz müdahale etmediği sürece, yani bugün o bütün kaygıya sebep olan doğumların altında yatan şey bizim suni sancı diyerek doğumu zorladığımız. Biz hep eğitimlerimizi böyle aldık. Maalesef tabii bu noktaya da belki konu o kadar geniş ki bir anda birçok unsur geliyor zihnime. Doğumlar acaba hastanede mi yapılmalıdır? Bu soruyu sormamız da çok önemli. Çünkü daha kapıdan girerken bizim dahi dilimizde ne kadar dikkat etmeye çalışsak da sürçülisanlarımız oluyor. Gebelik hastalık hali değil.